Merhaba Webtekno takipçileri, bu videomuzda sizlerle birlikte piyasanın kralları olarak geçen önümde duran dört tane telefona hız testi yapacağız. Birbirleriyle kapıştıracağız. Bu arada videonun çekilmesine katkılarından dolayı İzmir İletişim'e teşekkürlerimizi sunalım. Şimdi arkadaşlar gördüğünüz gibi önüme dizdim telefonları. Bunlar neler hemen söyleyelim. Gördüğünüz gibi iPhone on bir Pro Max'im var bir tane. Bir tane Huawei P kırk Pro var arkadaşlar. Bunun hemen yanında Samsung Galaxy S yirmi Ultra'yı görüyoruz. En sonda da Xiaomi Mi on Pro var arkadaşlar. Neler yapacağız bu testte? Her zaman olduğu gibi on altı tane uygulamayı arka arkaya çalıştıracağız. İki tur yapacağız arkadaşlar. En hızlı hangisi bitirecek, en yavaş hangisi bitirecek, bunun testini yapacağız. Şimdi gelin bakalım neler olacak. Az önce on altı dedim ancak saatle birlikte tabi on yedi uygulama olmuş oluyor arkadaşlar. İki tur şeklinde açacağımı belirtmiştim. Şimdi ilk turlara baktığımız zaman ilk turda kazanan tarafın sıfır nokta elli yedi saniye ile Samsung Galaxy S yirmi Ultra olduğunu görüyoruz. Diğerlerine hatta burada bayağı bir fark attı. on saniyeye yakın bir farkımız var arkadaşlar. İlk turun kazananı ilan edebiliriz. İlk turda da Huawei bir nokta sıfır yedi saniye ile iPhone on bir Pro Max bir nokta sıfır dokuz saniye ile ve Xiaomi Mi on Pro'da bir nokta on saniye ile tamamlamış oldu. Aslında üç aşağı beş yukarı birer ikişer saniye farkla ikinciliği bütün telefonlar paylaştı desem yanlış olmaz. İkinci tura geldiğimiz zaman işler yine değişmedi arkadaşlar. bir nokta yirmi sekiz saniye ile S yirmi Ultra bütün telefonların önüne geçmeyi başardı. Cidden burada da yaklaşık on saniye on beş saniyelik bir fark atmayı başardı bu on yedi uygulamayı arka arkaya açma işinde. Diğer sıralama nasıl derseniz de iPhone on bir Pro ikinciliği kapıyor arkadaşlar. bir dakika kırk üç saniye ile turu tamamlayabiliyor. Huawei'ye baktığımız zaman sadece bir saniyelik bir fark var ki bence sayılmaz bir fark arkadaşlar. Eşitleyebiliriz aslında. bir nokta kırk dört saniye ile kalıyor. Sonuncu da Xiaomi Mi on Pro oluyor arkadaşlar. bir nokta kırk altı saniyede tamamlıyor bu on yedi uygulamayı açıp kapatma işini. İkinci turda da aralarında çok büyük bir fark yok. üç aşağı beş yukarı ikinciler aynı diyebiliriz. Yani hız açısından aralarında öyle über bir fark görmedik. Şimdi hız testimizi yaptık. Biraz da kameralarından bahsedeyim. Burada çok kısa bir şekilde özet geçeceğim. Şöyle iPhone on bir Pro Max ile başlayalım. Gördüğünüz gibi arka tarafta üç tane kamerayla birlikte geliyor arkadaşlar. Bu üç kameramızda on iki megapiksel çözünürlüğünde ultra geniş, geniş ve zoom lens olmak üzere diyelim. P kırk Pro'ya baktığımız zaman dört tane kamerayı görüyoruz. Arka tarafta elli megapiksellik ana kameramız, on iki megapiksellik zoom yapan bir kameramız, kırk megapiksellik ultra geniş açılı bir lensimiz. En son lensimizde tabii ki de derinlik sensörü, portre çekimlerinde falan filan işimize yarayan bir sensör arkadaşlar. Bunun yanında bir diğer telefonumuz S yirmi Ultra'ya geçtiğimiz zaman yine dört kamera çözümünü görüyoruz. Bu dört kamera ne? yüz sekiz megapiksel geniş açılı yani esas lensimiz. Bunun hemen yanında kırk sekiz megapiksellik telefoto lensimiz, on iki megapiksellik ultra geniş açılı lensimiz ve sıfır nokta üç megapiksellik aynı Huawei'de olduğu gibi derinlik sensörümüz yer alıyor. Son olarak da Xiaomi'ye bakalım. yüz sekiz megapiksel ana kameramız, on iki ve sekiz megapiksel olmak üzere iki tane zoom lensimiz var. Bildiğiniz gibi Mi on Pro'da. Bunun yanında yirmi megapiksellik ultra geniş açılı bir lensimiz var. Ancak Burada kameralar üç aşağı beş yukarı yakın diyebiliriz. Burada en öne çıkan detay bu iki telefon, yani Samsung ve Xiaomi sekiz K videolar çekebiliyor arkadaşlar. Bir tanesi otuz, Xiaomi olan otuz, Samsung'da yirmi dört kare olmak üzere. Genel olarak görüntü kalitelerinden de bahsetmek gerekirse aslında burada işler tamamen sizin zevklerinize ve renklerinize göre değişiyor arkadaşlar. Bütün kameraların kendine has karakteristik özellikleri var. İşte bir tanesi birazcık daha sarımtırak gösteriyor, bir tanesi kontrastı biraz fazla gösteriyor, siyahları biraz daha siyah gösteriyor falan filan gibi. Aralarında böyle ufak tefek farklar var. Kamera açısından illa birini seçmem gerekiyorsa bence P kırk Pro bayağı güzel bir kameraya sahip. Hani bunlar yüz üzerinden bir puan vereceğiz. Mesela diyelim bunlar doksan. P kırk Pro'da ve doksan iki doksan üçte böyle bir tık önüne geçiyor ama aman aman bir öne geçme durumu yok. Şu anda sesimi S yirmi Ultra'nın mikrofonlarından duyuyorsunuz arkadaşlar. Şu anda sesimi P kırk Pro üzerinden dinliyorsunuz. Şu anda sesimi Mi on Pro üzerinden dinliyorsunuz. Şu anda sesimi iPhone on bir Pro üzerinden dinliyorsunuz. Yani mikrofonlar bu şekilde kaydediyor. Hatta on bir Pro Max üzerinden dinliyorsunuz. Şimdi çok azıcık da tasarımdan bahsedeyim arkadaşlar. Telefonları şöyle önünü çevirdiğim zaman aslında iPhone hariç şu üç telefonu önden baktığınız zaman ayırt etmesi ekranlar kapalıyken birazcık zor. Ama iPhone burada çentikli tasarımıyla direkt ben buradayım diyor aslında. Diğerlerinden kendini ayırmayı başarıyor. Bu diğer telefonlara baktığımız zaman P kırk Pro'da şu ön tarafta delik şeklinde ikili kamera var. Bunların arasında işte yüz tanıma sensörü falan filan da var. Buna baktığımız zaman Samsung'da şurada gördüğünüz gibi beyaz sadece bir tane çentiğimiz var. Xiaomi tarafına baktığımız zaman da yine tekli kamera çözümünü görüyoruz. Bu sefer sol tarafa taşınmış durumda. Hangisinin tasarım dili hoşunuza gidiyorsa onu seçmenizde fayda var arkadaşlar. Ben size ağırlıklarından da bahsedeyim. iPhone'a baktığımız zaman iki yüz yirmi altı gramlık ağırlığıyla bu içlerinden en ağır telefon olarak geliyor. iki yüz dokuz gram Huawei'nin cihazı, iki yüz yirmi gram Samsung'unki, iki yüz sekiz gram da Xiaomi'nin telefonu. Hemen ekran boyutlarını da söyleyeyim. Yine ekran boyutları üç aşağı beş yukarı birbirine yakın arkadaşlar. iPhone'a baktığımız zaman en küçük ekran iPhone'da geliyor. altı buçuk inçlik bir ekranımız var. Onun hemen yanında altı nokta elli sekiz inçle beraber Huawei geliyor. Daha sonra altı nokta dokuz inçte içlerindeki en büyük ekran Samsung S yirmi Ultra'da görüyoruz. Aynı zamanda Xiaomi'de de altı nokta altmış yedi inçlik bir ekranımız mevcut. Yani en büyük ekranı istiyorsanız bu içlerinden birisini alacaksanız Samsung'u seçmenizde fayda var. Şimdi testlerimizin yavaş yavaş sonuna geliyoruz arkadaşlar. Son olarak fiyatlardan bahsetmek istiyorum. Telefonların hepsi ortalama on iki bin T L civarında arkadaşlar. iPhone on iki bin T L, Huawei de şu an piyasada on iki bin T L'ye alabiliyorsunuz. Samsung S yirmi Ultra'yı almak istiyorsanız on iki bin beş yüz T L vermeniz lazım. Da bunlar kampanyalarla falan filan birazcık daha düşük olabiliyor. Yanında bir şeyler de gelebiliyor. Onları alacağınız zaman bakarsınız. En son olarak da Xiaomi Mi on Pro şu an ülkemizde satışı yok. Hani bulursanız da başka bir yerden benim tahminimce on iki bin liradan aşağıya bulamazsınız. on bir bin beş yüz on iki bin lira civarı arasında bir fiyat ödemeniz gerekiyor. O yüzden tabii ki de seçeceğiniz zaman çok iyi düşünmeniz gereken telefonlar olduğunu söyleyebilirim. Zaten bir iOS cihaz istiyorum dersem bu masadaki tek çözümüm iPhone on bir Pro Max oluyor. Android tarafında da telefonları tabii ki de kendi içinde eksileri artıları var arkadaşlar. Mesela Huawei'ye baktığımız zaman şu an Google desteği olmadığı için size eksi olarak yazabilir. Ya da mesela S yirmi Ultra biraz büyük gelebilir. Kamera tarafı kalın gelebilir. Ya da kamerası diğer telefonlara göre daha geride geliyor olabilir arkadaşlar. Xiaomi'yi zaten şu an Türkiye'de bulma ihtimaliniz zor. O yüzden hani tercih yapmak da aslında bu telefonlar arasında bence zor. Sizler ne düşünüyorsunuz? Mutlaka yorum bölümünden bizlere ulaştırın arkadaşlar. Ayrıca hemen aşağıda bir beğen butonu var şurada bir yerde. Ona da basarak videomuzu beğenmeyi unutmayın diyelim. Başka bir Webtekno videosunda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Sizler de ortadaki bağlantıdan kanalımıza abone olabilirsiniz. Ayrıca hemen iki tarafta duran bağlantılara tıklayarak da başka Webtekno videolarını izleyebilirsiniz. Görüşmek üzere.